Trakya Birlik olarak sezonumuzu tamamladık. Yeni sezonumuza da başlamış olduk.
Trakya Birlik Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Akgün, birliğin ortaklarına üre gübre satış fiyatında kampanya yaptıklarını söyledi.
Bu yeni sezonumuza başlarken de önce buğday gübresi, buğday tohumu ve e, bu yılın e, ortaklarımız üzerinden yeni borçlanmaları açarak yolumuza devam ediyoruz. Burada e, yem satışlarımızla, tohum satışlarımızla, gübre satışlarımızla bu iş devam ediyor ama biz bu sene e, bilhassa üre gübrede bir kampanya başlattık.
Akgün, iki bin iki yüz yetmiş beş liradan üre gübresinin satışını açtık. Buna devam ediyoruz. Bu kampanyamızda yaklaşık on sekiz bin ton üre gübresi satışı gerçekleştirdik dedi.
Biz bu sene e, bilhassa üre gübrede bir kampanya başlattık ve bu kampanyayı sadece bize e, ayçiçeği teslim eden ortaklarımıza ve rekolte beyannamesini tamamlayan ortaklarımıza, yüzde ellisini geçen ortaklarımıza bir fiyat uyguladık. Bu da iki bin iki yüz yetmiş beş lira üre gübresini e, satışını açtık. Muameleyle ve peşin para isteyen ortaklarımıza ve buna devam ediyoruz. Bu e, kampanyamızı e, asabiyetinden hemen hemen on sekiz bin tona yakın bir üre gübresi satışı gerçekleştirdik. Bu e, da bizim ortaklarımıza, bize ayçiçeği döken ortaklarımıza bir jestimizdir esasında. Ve bunu e, ortaklarımıza bu jestlerimizi devam ettireceğiz kısmet olursa. Çünkü bu seneki e, ayçiçeği fiyatı başlarken e, biraz sıkıntılı başladı ve daha sonra fiyatlar yukarıya girince e, kurum da bundan bir şekilde para kazanacaktır diye düşünüyorum. Çünkü fiyatlar daha yukarıya gitti. E, bugün dört bin beş yüz lira gibi fiyatlar var. Ve e, kurum olarak da, Trakya Birlik olarak da ortaklarımıza e, bu konuda yardımcı olma, para kazandıkça devam edeceğiz.